Herkese selamlar. Bugünkü videomda asla alınmaması gereken 5 Xiaomi telefondan bahsedeceğim. Listemizde toplam 5 adet cihaz bulunuyor. Bu cihazları hem fiyat performans oranına göre hem de problem oranına göre tercih ettim. Yani listemizin içerisinde fiyatına göre hem alınması mantıksız cihazlar bulunuyor hem de problemli cihazlar bulunuyor. Asla alınmaması gereken birinci telefon modelimiz Xiaomi Redmi 9C modeli. Redmi 9C modelini birinci sıraya eklememdeki en büyük sebep fiyat performans oranının çok kötü olması. Şu anda cihazın 9000 lira gibi bir fiyatı bulunuyor. Şu anda 9-10 bin lira bandında Redmi 9C modelinden çok daha başarılı cihazlar bulunuyor. Gerek işlemci, gerek ekran ve gerek de kamera noktasında çok daha iyi alternatifler yer alıyor. Bu durumda yazılım ve donanım noktasında bu kadar geri olan bir telefonu neden tercih edelim? Hadi gelin özelliklerini kısa bir şekilde anlatalım. Redmi 9C modeli MediaTek Helio G35 adlı bir işlemci kullanıyor. Oldukça giriş seviyesi bir işlemci ve oyun performansı olsun, gündelik olarak sosyal medya performansı olsun yeterli gelmeyecektir. Çünkü gerçekten de çok alt seviyede bir işlemci. Bu işlemci 4000-4500 lira bandında satılan bir telefonda kullanılsa oldukça başarılı diyebiliriz. Fakat 9000 lira bandında satılan bir telefonda başarısız bir işlemci, çünkü zaten bu fiyat bandında çok daha iyi işlemciye sahip cihazlar bulunuyor. 720p çözünürlüğe sahip 60 Hz bir ekranımız bulunuyor. Piksel yoğunluğumuz, çözünürlüğümüz, yenileme hızımız zaten en alt seviyede, giriş seviyesi bir telefon. Ancak tekrardan belirttiğim gibi bu fiyatlara daha iyi ekrana sahip cihazlar tabii ki de bulunuyor. Kamera noktasında bu cihazdan hiçbir şey beklememeniz gerekiyor. Sadece fotoğraf çekmek için veya video çekmek için video çekersiniz. Onun dışında çözünürlük, kalite vesaire bu cihazı aramanıza gerek yok. Zaten fiyatına bakıldığı zaman böyle bir iddiası da bulunmuyor. Gerek donanımsal özellikler, gerek tasarım, gerek malzeme kalitesi ve gerek de yazılım noktasında oldukça eksik bir cihaz. Peki siz 9000 liraya Redmi 9C'yi tercih eder miydiniz? Listemizin ikinci sırasında Xiaomi Redmi Note 10S bulunuyor. Şu anda bu cihazı satın almak istediğiniz zaman 12.000 lira gibi bir fiyatta karşınıza çıkıyor ki bana göre böyle bir donanıma sahip cihaz için 12.000 lira oldukça yüksek bir miktar. 12.000 lira bütçeyle farklı bir markanın farklı bir modeline yönelebilirsiniz. Daha iyi seçenekler kesinlikle bulunuyor. Tabii ki benim 1000-2000 lira daha üzerine ekleme şansım var diyorsanız eğer çok daha üstün cihazlara sahip olabilirsiniz 1000-2000 lira farkla. Redmi Note 10S zaten eski bir cihaz, yani güncel bir cihaz olduğunu söyleyemeyiz. Döneminde çıktığı zamanlarda zaten fiyatı hemen hemen uygundu. Fakat şu anda 12.000 lira seviyesine satılıyor. Eski bir işlemci, kötü bir kamera gibi gibi birçok detayı bulunuyor. Şimdi gelin teknik özelliklerinden bahsedelim. 6.4 inç boyuta sahip AMOLED bir ekran kullanıyor. AMOLED ekran kullanması oldukça başarılı. Zaten 1080p bir çözünürlük sunuyor. Fakat 60 Hz, yani ekran özellikleri aslında fena değil. Çözünürlük olsun, kalite olsun başarılı bir ekran kullanıldığını görebiliyoruz. 5000 mAh kapasiteye sahip bataryanızı da 33 Watt hızlı şarj edebiliyorsunuz. Zaten Xiaomi'nin hep bu giriş orta segment cihazlarında biz 5000'i görüyoruz. Ortalama bir performans gösterecektir. HyperOS veya MIUI ile beraber iyi bir performans göstereceğini söyleyemeyiz. Ancak rakipleriyle hemen hemen kıyasıya bir batarya performansı gösterebilir. 64 megapiksel çözünürlüğe sahip bir ana kamerası var. Tabii ki de 64 megapiksel olduğu için bu kameranın iyi olduğunu iddia edemeyiz. Biliyorsunuz ki bir kameranın iyi olduğunu megapikseli göstermiyor. Çok daha farklı detaylar bulunuyor. Bu cihazdan da zaten kamera performansı beklememek gerekiyor. Gerek fotoğraf gerek video noktasında İhtiyaçlarınızı karşılayacak seviyede olacaktır. Yani günü kurtarma seviyesinde olacaktır. Ötesine gidemeyecektir. Yine 12-13 bin lira bandında bu cihazdan çok daha iyi kamera performansına sahip cihazlar bulunuyor. Tabii ki cihazda farklı farklı geniş açı kamerası vesaire de bulunuyor. Fakat bunlardan bir verim alacağınızı düşünmeyin arkadaşlar. Bu kameralardan herhangi bir verim alamazsınız. Çünkü giriş seviyesi bir telefon, giriş seviyesi bir telefonda kullanılan geniş açı kamerası hiçbir işe yaramayacaktır. Buna ön kamerada dahil olmak üzere. 12.000 lira bir fiyat etiketine sahip olmasına rağmen MediaTek Helio G95 işlemcisiyle geliyor. Bu işlemci de yine günü kurtarma seviyesinde bir işlemci olacaktır. Daha ötesine çıkamayacaktır. Fazla bu cihazda oyalanmadan 3. cihazımıza geçelim. 3. alınmaması gereken cihazımız Xiaomi 13 Lite modeli. Bu zamana kadar kanalda çektiğim videolarda her zaman Xiaomi veya farklı markalara ait Lite cihazlar almamanızı söylemiştim. Lite cihazlar genelde ana serinin kısılmış özelliklere satılmış versiyonları oluyor. Amiral gemisi deneyimini biraz daha düşük bütçelere elde etmeye çalışıyorsunuz fakat hiçbir şekilde elde edemiyorsunuz. Lite serisi cihazlar zaten son dönemde Xiaomi tarafından kaldırıldı biliyorsunuz. 14-15 modellerinde Lite serileri artık bulunmuyor. 17'de zaten bulunmadı. Şu anda Xiaomi 13 Lite modelinin başlangıç fiyatı 19.000 lira seviyesinde ve gerçekten yüklü bir miktar bu. Bence bu telefon için çok pahalı diyebiliriz. Distribütör garantili şekilde satılıyor. Hem eski bir cihaz, sonuçta artık 17 serisi çıktı. Hem de Lite serisi bir cihaz. Lite serisi bir cihaza 20.000 lira vermek bence mantıksız. Hani güncel olsa belki bu fiyatlar verilebilir fakat eski bir cihaz 13 serisinden bahsediyoruz ve bunun Lite serisinden bahsediyoruz. Zaten yurt dışı almak isteseniz bu paraya Xiaomi 13 Ultra alabiliyorsunuz. AMOLED bir ekranımız var. 120 Hz yenileme hızına sahibiz. Ekran özellikleri fena değil, güzel. Zaten Lite serisi cihazlarda ekrandan çok fazla kısılmıyor. Genelde kamera bölümünden, malzeme kalitesinden falan kısılıyor. Bu cihazda ekran noktasında başarılı diyebiliriz. Batarya noktasında diğer Xiaomi modellerinden oldukça geride kalıyor. 4500 mAh kapasiteye sahip bir bataryası var. 67 Watt hızlı şarj edebiliyorsunuz. Fakat arkadaşlar Xiaomi'nin yazılım optimizasyonu, batarya optimizasyonu kötü olduğu için 4500 mAh kapasiteye sahip bataryasıyla iyi bir performans göstermeyecektir batarya noktasında. Ana kamerası yine 50 megapiksel çözünürlüğe sahip, herhangi bir optik görüntü sabitleyicisi desteği bulunmuyor. Zaten Lite cihaz olduğunu burada görebiliyoruz. Kamerası tabii ki de orta seviyede diyebileceğimiz bir kamera. Çok kötü değil. Önceki saydığımız cihazlarla kıyas edilebilecek bir kamera seviyesine sahip değil. Her ne kadar OIS bulunmasa da fotoğraf ve video performansı araştırdığımız zaman fena değil. Güzel sonuçlar ortaya çıkarabiliyor model yılına veya Lite olmasına göre. Ortalama bir kamera diyebiliriz fakat 20 bin lira fiyatı göz önünde bulundurduğumuz zaman tabii ki de 20 bin liralık bir kamera performansı sergilemiyor. Üzerinde gelen işlemci Snapdragon 7 Gen 1 olarak geçiyor. Versiyon 10 Antutu puanla baktığımız zaman 600 bin puan seviyesinde olduğunu görebiliyoruz. Çok kötü bir işlemci değil tabii ki de. Sosyal medya olsun, oyun olsun işinizi görebilecek bir işlemci. Fakat yine de 20 bin liraya satıldığını unutmayın. Peki siz hem eski hem de Lite serisi bir cihaza 20 bin lira verir miydiniz? Fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Listemizin 4. sırasında Xiaomi 11 Ultra modeli bulunuyor. Xiaomi 11 Ultra'yı zamanında ben de kullandım. Belli bir süre tecrübe ettim. Fakat özellikle ısınma ve batarya problemi olan bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Kendi kullandığım süreç boyunca ekran ve kamera performansından son derece memnun. Fakat iş ısınmaya ve batarya performansına geldiği zaman oldukça problemli bir cihazdı. Zaten forumlarda, şikayet vardı falan bayağı bir şikayet alan bir cihaz olduğunu görebiliyoruz.
Oldukça fazla batarya sıkıntısı çeken kullanıcısı ve ısınma sorunu çeken kullanıcısı. Bu cihazda Quad HD bir ekran var. Çok kaliteli bir ekran var. Fakat batarya noktasında özellikle yazılım optimizasyonu eksikliğinden kaynaklı bu cihazda bataryayı sömürme durumu olabiliyor. Benim kullanımımda mesela şu an 15 Ultra kullanıyorum. Ortalama olarak abartmasam 2 günde çıkarır. Ortalama benim kullanımda bir günü çıkarıyor. Fakat 11 Ultra'da ben muhtemelen günde 2 defa şarja takıyordum. Bayağı bir batarya problemi yaşıyordum ve ısınma problemi yaşıyordum. Zaten listemde sırf bu ısınma ve batarya probleminden dolayı yer aldı. Bunların dışında kamerası oldukça profesyonel. Hala bakın 2025 yılında bile başarılı bir kameraya sahip. Gerçekten muhteşem bir kamerası var. Bununla beraber ekranı çok kaliteli, malzeme kalitesi çok yüksek, donanımsal özellikleri iyi seviyede. Fakat kullanılan işlemci bayağı ısınan bir işlemci. Bu cihazlarda zaten termal çözümlere gidilmemiş. Oldukça ısınıyor. Bu da batarya tüketimini zaten etkiliyor. Bir de kaliteli bir ekran var. Bu da bununla birleşince batarya problemi yaşatıyor. Beşinci alınmayacak Xiaomi telefon modelimiz Xiaomi Mix Flip. Mix Flip Xiaomi'nin ilk katlanabilir telefonu. Biliyorsunuz Samsung da katlanabilir telefonlar üretiyor. Fakat Samsung bunu çok sık yapıyor. Yani her sene yenisini getiriyor ve her sene getirdiği yeni bir modele daha fazla bir geliştirme sunuyor. Ekran çizgisini azaltıyor, ekran teknolojisini değiştiriyor, menteşe kalitesini değiştiriyor falan. Fakat Mix Flip Xiaomi markasının ilk katlanabilir telefonu olduğu için tabii ki de cihazda herhangi bir geliştirme bulunmuyor. Yani ilk cihaz bir amatörlük bulunuyor. Bunu da kalkıp Samsung'un katlanabilir cihazlarıyla karşılaştıramıyoruz. Şimdi 66-67 bin liraya böyle bir telefon almak yerine ben distribütör garantili Xiaomi 15 Ultra almayı tercih ederdim. İlla ki Xiaomi alacak. Bence bu cihaz 66 bin lira bandında satın alınabilecek bir cihaz değil. Hele ki bu kadar fazla rakibi varken illa katlanabilir olarak değil, katlanmayan cihazlar arasında çok fazla bu fiyat bandı rakibi var. O yüzden mesela ben kendim hayatta böyle bir cihaz tercih etmezdim. Tabii ki de fiyat pahalı diğer katlanabilir cihazlara göre yine iyi. Fakat markanın ilk katlanabilir cihazı olduğu için ister istemez ön yargılar oluşuyor. Detaylı bir araştırma yaptığınız zaman da çok fazla güvenemiyorsunuz. O yüzden 60-70 bin lira bandına çok daha bence iyi amiral gemisi seçenekler bulunuyor. Donanımsal olarak oldukça güçlü ve dikkat çekici bir cihaz. Ekran özellikleri olsun, arkasındaki ekran olsun, katlanabilme yetenekleri olsun falan. Bunlar tabii ki de güzel inovasyon içeren bir cihaz. Ancak tercih eder miyim? Asla etmem, tavsiye de etmem. Videom bu şekildeydi. Asla alınmaması gereken 5 Xiaomi telefondan bahsettim. Umarım sizler için yararlı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.